Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıflar için MEB'in hazırlamış olduğu, Amasya Ölçme Değerlendirme'nin hazırlamış olduğu 1. ünite ile ilgili çalışma fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Aşağıda üçgen ve noktaları ile yapılan bir örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Buna göre diyor bu örüntünün bir sonraki adımını çizelim demiş. Şimdi burada arkadaşlar önce bir kuralı belirleyelim. Birinci adımda üçgene 3 nokta koymuş. İkinci adımda bu noktaları birleştirmiş. 3 nokta koymuş. Diğer adımda yine arkadaşlar noktaları birleştirmiş. 3 nokta koymuş. Şimdi bir sonraki adımında nasıl olması gerekiyor? Şöyle çizelim. Çizin demiş. Şöyle. Evet. Şimdi bunlar buraya kadar yapılmış arkadaşlar. Bir sonraki adımında ne olacak? Yine 3 nokta konacak. Evet. Şimdi şunların üstlerini çizmemiz gerekiyor. Bakın bu birinci adımdakiler. Bu ikinci adımdakiler. Evet. Şurada arkadaşlar bu diğer adımdakiler. Daha sonra ne olacak? Şuralara tekrar nokta eklenecek. Şimdi diyor ki bu örüntünün bir sonraki adımını çizelim demiş. Çizdik arkadaşlar. Geçiyorum. Diyor ki 15. adımda kaç tane nokta oluşacağını bulalım diyor. Şimdi birinci adımda kaç tane var? 3 tane var. İkinci adımda 3, 6 tane var. Üçüncü adımda 9 tane var. Bakın 3, 6, 9 tane var. Bu demek oluyor ki adım sayısının kaç katı kadar? 3 katı kadar ne oluyor? Üçgen nokta oluşuyor. O zaman 15. adımda arkadaşlar 15 çarpı 3 yani 45 tane nokta kullanılır diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz aşağıda verilen örüntülerin 5. terimlerini bulunuz ve yandaki sayılarla eşleştiriniz denilmiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle tam karşısına getirelim. Evet, önce terimleri bulalım. 11, 22, 33, 44 ne olacak? 11 artmış 55. 8, 16, 24, 32. 8 artarak gitmiş ne olacak? 40 olacak. 90, 80, 70, 60 ne olmuş? Onlar azalarak gitmiş 50 olacak. 63, 60, 57, 54 üçer düşmüş. Burası kaç olacak? 51 olacak. Şimdi bunları eşleyelim. 55, 40, 50 ve 51 şeklinde.
Evet, diğer sorumuz aşağıdaki işlemlerde verilmeyenleri bulunuz. Aşağıdaki işlemler bölme işlemleri arkadaşlar. Şimdi A'da ne istemiş? Bölünen sayı istemiş. Bölünen sayıyı bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu ikisini çarpıp kalanı ekliyoruz. Bölenle bölüm çarpılır, kalan eklenir. Yani 19 ile 17'yi çarpıyorum. 7 kere 9 63, elde var 6. 7 kere 1 7, 6 daha 13. 1 kere 9 9, 1 kere 1 1. 3, 9, 3 daha 12. Elde var 1, 323. Buna bir de 8 ekleyelim arkadaşlar. 8, 3 daha 11. 2'ye verdik eldeyi. 3, 331. A şıkkında bölünen sayı 331'miş. B şıkkında normal 48 12'ye bölmem isteniyor. Kaç defadır? 4 defadır. 4 çarpı 12 48 ve 0 kalır. B şıkkının değeri 4'tür. C şıkkında bölen sayıyı sormuş. Burada bölünen sayı ve bölüm verilmiş. Bu ikisi yer değiştirebiliyordu. Yani ne yapacağız? 156'yı kaça böleceğiz? 13'e böleceğiz. Eğer 13'e bölerseniz burayı bulursunuz. 1 kere 13, 13. 2 kaldı. 26'da kaç defa? 2 defa. Burası kaçtır o zaman? 12'dir diyoruz. Burada normal bölme yapacağız arkadaşlar. Şu yan tarafta bölelim. 8'i 9'u 30'a böleceğiz. Kaç defa? 2 defa. 2 tane 30, 60. 3 olsa fazla gelir. 20 kaldı. 9 aşağı indiriyorum. Kaç defa arkadaşlar? 6 defa. 7 olsa 210 yapar. 3 kere 6 18. 180 yani 9, 2. Kaçtır arkadaşlar burası? 26'dır diyoruz. E şıkkında yine arkadaşlar ikisini çarpacağız. Kalanı ekleyeceğiz. 25 ile 24'ü çarpıyorum. 4 kere 5 20. 4 kere 2 8, 2 daha 10. 2 kere 5 10. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. Kaç yaptı? 600 yaptı. 600 20 daha ne yapar? 620 yapar. Burada da 625'i kaça böleceğiz? 25'e böleceğiz. Aslında 25 çarpı 25 625'tir arkadaşlar. Hiç bölmeden de direkt söyleyebilirsiniz. 2 tane 25 50. 12 kaldı. Kaç defa? 5 defa. Burası kaçtır? 25'tir. Burada da kaç defa arkadaşlar? 26'nın içinde 32 yok. O zaman 260'ın içinde 32.
Kaç defadır? 8 defa desek arkadaşlar. 2 kere 8 16, elde var 1. 3 kere 8 24, bir de elde 25. Evet, 10'dan 6 çıktı 4. Elde verdiğimiz için 0 0. Evet, 0 0 4 kalıyor. Yani 8 cevabımız. Burada da 11'e böleceğiz arkadaşlar. Yan tarafta bölelim. 576'yı kaça böleceğim? 11'e böleceğim. 5 defa 55 yapar. 2 kaldı. 2 defa 22 yapar. 4 kaldı. Bakın 4 kalanını bulduk. Yani burası kaçtır? 52'dir diyoruz. Evet. 33. sorumuz, aşağıda verilen eşitliklerin doğru olması için uygun yerlere parantez yerleştiriniz denilmiş. Şimdi burada arkadaşlar parantez öyle bir yapacaksınız ki işlemi yapınca 36 çıksın. Burada nereye koyarım? Buraya koyarım. 5 ile 7'yi toplarım. 12 3 ile çarparım. 36 yapar. 10 olması için nereye koyarız? Buraya koyarız. Yani buraya aslında parantez koymasak da arkadaşlar çarpmanın önceliği vardır. Burada 1 olması için nereye koyarız? Şuraya koyarız. 8 2 daha 10. 10'u 10'a bölersek 1 yapar. Son olarak da toplama işlemini parantez içerisine alırız. 4 1 daha 5. 15'i 5'e bölersek 3 yapar. Evet, diğer sorumuz aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız denilmiş. Ne? Birincisinde diyor ki zihinden çıkarma işlemi yaparken çıkan sayıyı onluklarına ve birliklerine ayırarak eksilen sayıdan sırasıyla çıkarabiliriz. Bu doğrudur arkadaşlar. Bu bir yöntemdir. Sırayla onar onar, buna hatta onar onar eksiltme de deniyor. Zihinden toplama işleminde 92 artı 22 işlemini 94 artı 22 işlemini 94, 10, 10, 2, 116 şeklinde yapmaya onluklarına ve birliklerine ayırarak toplama denir. Eğer biz 94'ü de ayırsaydık arkadaşlar olurdu. Ama burada ne yapmış? Onar onar ekleme yöntemi yapılmış. Yani bu bilgimiz yanlıştır. Zihinden çıkarma işleminde bu işlemi diyor onar onar eksilterek, yani şeklinde yapmaya onar onar eksiltme yöntemi denir. Doğrudur. Bakın ne yapmış? 10 çıkartmış, 10 çıkartmış. En sonunda da 2'yi çıkartmış. Zihinden toplama çıkarma işlemi yaparken sayılardan birini diğer sayının üzerine önce onar onar sayabilir. Sonra kalan sayıyı ekleyebiliriz. Evet, bu da doğru bir bilgidir. Evet. 35. sorumuz aşağıda rakamlarla yazılışları verilen doğal sayıların okunuşları ile eşleştiriniz denilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle tam, evet. Şimdi buradan 3 milyon 1001, 3 milyon 1 1001, 3 milyon 1001. Şununla herhalde şey yapmış. 156 milyon 9010, 156 milyon 9010, 11 milyon 111 bin, evet 11 milyon 111 bin 111, 2 milyon 2 bu arkadaşlar. Burada herhalde C'yi şaşırtma olarak vermiş. 3 milyon 1 bin 1 diye. 1 bin olmaz arkadaşlar. 1001 diye okunur. Evet, yukarıda verilen rakamları birer kez kullanarak yazılabilecek 5 basamaklı en büyük sayı ile 5 basamaklı en küçük sayının toplamını bulunuz demiş. Burada zaten arkadaşlar 5 tane rakam var. 5'ini de kullanacağız. En büyük neyle başlarım? 6 ile başlarım. 6, 5, 4, 2, 0. Bu en büyüktür. 2, 0, 0 başa getiremem. 4, 5, 6. Burada bunun toplamını istiyor. İkincisinde de farkını istiyor. 65.420, 20.456. Burada da fark yani çıkarma işlemini istiyor. 6, 5, 2 daha 7, 8, 5, 8. 10'dan 6 çıktı 4. 11'den 5 çıktı 6. Burada 3 kaldı arkadaşlar. 13'ten 4 çıktı 9. Burada 4 kaldı. 4, 4. 44.964 yapıyor. Evet. Aşağıdaki tablolarda verilen toplama ve çıkarma işlemini yapınız demiş. Şimdi toplama işleminde sıra önemli değil ama çıkarma işleminde eksilen ve çıkan sırası önemli bizim için. Şimdi toplamayı yapalım. Evet. Şimdi 8, 5 daha 13. Elde var 1. 3'e verdik 4 oldu. 3, 0 daha 3. 3, <clears throat> 2 bir daha 3 yapıyor. 8, 3 daha ne yapar arkadaşlar? 8, 3 daha 11. Elde var 1. 2 ile 0'ı topladım. 2, bir de elde 3. 6, 3 daha 9. 7, 1 daha 8. 58.000 yapıyor. 8, 5 daha 13. Elde var 1. 5'e verdik 6. 3, 0 daha 3. 3, 1 daha 4 ve 7. <clears throat> 5, 4 daha 9, 6, 3 daha 9, 7, 8, 2 daha 10, elde var 1, 7'ye verdik 8 oldu. Burası 80.000 arkadaşlar. 4, 3 daha 7, 6, 2 daha 8, 6, 7 daha 6, 6, 12, 13, elde var 1, 8'e verdik 9, 7 ile topladık 16, elde var 1, 5'e verelim 6, 7 daha 13. Evet. Burada da 5, 4 daha 9, 6, 5 daha 11, elde var 1, 7'ye verdik 8 oldu. 3, 8 daha 11, elde var 1, 7, 7, 14, bir de elde 15 oldu. Evet. 5, 5, 3 daha 8, 1, 0 daha 1, 1, 2 daha. Burayı çirkin yazdık arkadaşlar. Silip tekrar yazalım. Evet. <clears throat> 5, 0 daha 5, 5, 3 daha 8, 1, 0 daha 1, 2, 1 daha 3 ve 2. <clears throat> Şunu toplayacak sayı yok. 3, 5, 2 daha 7, 6, 1 daha 7, 1, 7 daha 8, 5, 2 daha 7. Sonuncusu 5, 0 daha 5, 5, 5 daha 10, elde var 1. Bir dakika. Evet, elde var 1. Buraya verdik. 1 daha 2, 3, 1 daha 4, 7, 2 daha 9 yapıyor. <clears throat> Geldik çıkarma işlemlerine. Çıkarma işlemlerini arkadaşlar tek tek yapmamız gerekiyor. Şuradan başlayalım. 41.308'den 2049'u çıkartacağız. Evet. 18'den 9 çıktı, 9 kaldı. Burada <clears throat> yoktu arkadaşlar. Şuradan aldık. Buraya verdik. 9'dan 4 çıktı, 5 kaldı. 2'den 0 çıktı, 2. 11'den 2 çıktı, 9 kaldı. Burada ne kaldı? 3. 39.259. 39.259. Şimdi 41.308'den 17.623'ü çıkarıyoruz.
8'den 3 çıktı 5, 10'dan 2 çıktı 8, 13'ten 6, buradan 12'den 6 çıktı 6 kaldı, 11'den 7 çıktı 4 kaldı, 3'ten 1 çıktı 2 kaldı. 24.685. Sonuncusu da 41.308'den 32.055'i çıkartıyoruz. 8'den 5 çıktı 3, 10'dan 5 çıktı 5. Burada 2 kaldı. <clears throat> 11'den 2 çıktı 9 kaldı. Burası 0. 9253. Şimdi 78.000'den kaça çıkaracağım? 2049. Çıkartalım. 10'dan 9 çıktı 1. 9'dan 4 çıktı 5. 9 aşağı, burası 7'den 2 çıktı 5. 75.951. Evet, 78.000'den 17.623'ü çıkartıyoruz. 623. Şimdi burası arkadaşlar 9, 9, 10. Burası 7 kalıyor. 10'dan 3 çıktı 7. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 6 çıktı 3. 7'den 7 çıktı 0, 6. Ne yaptı? 60.377. En sonda 78.000'den 32.055'i çıkartıyoruz. <clears throat> 10, 9, 9. 10'dan 5 çıktı 5 kaldı. 9'dan 5 çıktı 4 kaldı. 9 aşağıya. Burada 7'den 2 çıktı 5 kaldı. 7'den 3 çıktı 4 kaldı. 45.954. Bu alt sırayı da siz tamamlayın arkadaşlar. Evet. 38. sorumuz, aşağıdaki tabloda verilen sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi gerçek sonuçlarla karşılaştırınız. Aradaki farkı bulunuz demiş. Şimdi burada arkadaşlar yüzlüğe yuvarlayın demiş. Burası 548 ne olur? 500 olur. 23.500 alt alta yazacağım. 1346 da 1300'dür arkadaşlar. Toplarsak 0, 0, 8, 4, 24.800 olur. Gerçek sonuç 23.548, 1346, 6, 8 daha 14, 4, 4, 8, bir de elde.
<clears throat> 9, 5, 3 daha 8, 4, 2. 24.894, 24.800 fark kaçtır arkadaşlar? 94'tür. Şimdi yüzlüğe yuvarlayalım. 57.625 ne olur? 57.600 olur. 49.387, 49.400 olur. Çünkü 380 400'e daha yakın. 400 olur. Bu sefer çıkarma işlemi. 0, 0, 6'dan 4 çıktı 2, 17'den 9 çıktı 8, 0. Bir de normal yani gerçek sonucunu bulalım. 625, 49.387. Evet. 15'ten 7 çıktı 8, 11'den 8 çıktı 3, 5'ten 3 çıktı 2, 17'den 9 çıktı 8, 0, 8200, 8238. Aradaki fark kaçtır? 38'dir diyoruz. Evet. 39. sorumuz diyor ki aşağıda verilen sayı örüntülerini boş bırakılan adımlarını bulunuz ve eşleştirme yapınız. Şimdi burada arkadaşlar yapalım eşleştirmemizi. Önce sayıları bulalım. 90, 80, 70, 60 nedir? 50'dir. 15, 30, 45, 60, 75, 15 artarak gitmiş. 133, 144, 155 nedir? 166, 11 ekleyerek gitmiş. Şimdi 40, 44, 48 kaç ekliyor? 4 ekliyor. O zaman burası da 36'dır. Şimdi buradan eşleştirme yapalım. 50, 75, 166 ve 36. Burada arkadaşlar 70 nedir? Boşta kaldı diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Amasya Ölçme Değerlendirmenin hazırlamış olduğu 5. sınıf çalışma fasikülü 1. üniteyi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.